Şöyle önce bir dakikaya nazar edeyim. Ben de 29 Mayıs tabii 1453'ten bu yana tarih akıyor. Çağ kapatıp çağ açan Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri ve onun ordusunu minnetle, şükranla yad ediyorum. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın büyük müjdesine nail olmuş, kendisinin aynı zamanda manevi büyük bir makam sahibi olacağı, ordusunun da İslam'a, Kur'an'a yaptığı büyük bir hizmete işaret nevinden bizler için de burada İstanbul'da olmak, İstanbul'da yaşamak, Türkiye'de alem İslam'ın Mekke, Medine, Kudüs'ten sonra herhalde en önemli mevkilerinden biri olsa gerek. Hadislerle adeta asırlar öncesinde tebşir edilmiş, müjdelenmiş bir şehir ve bugün tarihi bir günü yaşamak, anmak ve bugün de Taksim'de caminin açılması, geçen sene işte yakın daha bir sene oldu Ayasofya'nın yine o kılıçlarının pırlanta elmas bir yadigarı olan bu milletin, bu aziz milletinin, aziz Türk milletinin İslam'a yaptığı en büyük hizmetlerden bir tanesi adeta serlevha olarak bir nevi Haçlı zihniyetinin efendim teslis akidesinin, batıl teslis akidesinin tevhide adeta bir nevi manevi bir devri şeklinde Bediüzzaman'ın yorumladığı bir sembol olan Ayasofya'nın tekrar eski işte efendim müze halinden, o muattal halinden temizlenmesi, tekrar ibadetle, nuraniyetle, Kur'an'la, İslam'la, ezanla buluşması tabii yakın zamanda hakikaten çok büyük bizim için meseleler bunlar. Bizden önceki tabii sıkıntıları yaşamış 28 Şubatlar, darbeler vesaire bir asırlık Cumhuriyet tarihimizde tarihle, İslam'la bu milletin tekrar ruhundaki İslam'la, Kur'an'la adeta altın kordon gibi işlenmiş bu hakikatleri tekrar görmek, tekrar yaşamak bizlere de büyük bir sürur veriyor. Şimdi mektuba döndüğümüzde ise, yani bu mektuba bakarsak Bediüzzaman bir dava insanı, bir düşünce insanı, bir İslam alimi, aynı zamanda içtimai siyasi meseleleri de yeri geldiğinde değinmiş. Emirdağ Lahikası bu konuda hani ziyadesiyle karşımızda aslında bu mektuplar dikkatimizi çekiyor. Halen güncelliğini koruyan meseleler. Bunlardan bir tanesi de Alevilik meselesi. Sizin de bahsettiğiniz gibi gerek 4. lemada müstakil bir şekilde, ilmi bir şekilde tarihi olay ele alınıyor. Gerek Mucizat-ı Ahmediye'de çeşitli meseleler yine orada geçiyor. Gerek Keramet-i Alevi'ye dair bahisler olsun Bediüzzaman'ın manevi anlamda, manevi terbiyede, manevi ders alma makamında devamlı Hazreti Ali ile olan manevi irtibatı, Tabii biliyorsunuz önemli bir mesele. Bir taraftan siyasal anlamda İslam siyasi tarihinde, İslam hilafet noktasında olsun, ümmetin yani erken İslam döneminde önemli kırılmalar yaşanmış ve bu kırılmalar bir şekilde tarihte yeri geldiğinde tekerrür etmiş. Yani işte Bediüzzaman da tabii bunlara yeri geldiğinde değiniyor, temas ediyor ve önemli tespitler yapıyor. Maalesef toplum zamanla kutuplaşmış. Bunun çok arka 1000 yıllık bir tarihi var. Meselenin aslına bakmak lazım, faslına bakmak lazım. Ne olmuş, ne olmuş bu konuda tabii ki bunların müzakere edilmesi, mütalaa edilmesi, bunların daha fazla kamusal alanda, eğitim camiasında vesaire iyi güzel bir şekilde, yani yapıcı bir şekilde meselenin aslını ortaya koymadığınızda, hasırı altı ettiğinizde bunlar tabii cehalette karıştığında, taassupta karıştığında ciddi manada kutuplaşmalara sebep oluyor. Siyasi tarihimizde Türkiye'de maalesef sağa sola kırdırtmak, Kürdü Türkiye kırdırtmak, yani etnik anlamdaki kırılmalar gibi mezhepsel anlamda da Alevi-Sünni kutuplaşmasına fırsatını bulduğunda bilhassa bazı gizli eller çok rahat bunları tahrik edebiliyor. Potansiyel anlamda toplumu, toplumsal asayişi, emniyeti veya devletle halk arasındaki bu münasebeti çok ciddi manada baltalayabiliyorlar. Onun için Bediüzzaman'da yeri geldiğinde burada müsbet anlamda tamir edici, tadil edici, ıslah edici, birleştirici anlamda Kur'ani bir yolu, nebevi bir yolu hayatında, düşüncelerinde aslında ortaya koyuyor. Bu mektupta bu anlamda çok manidar. Şimdi o dönemde Bediüzzaman'ın talebelerinden bir tanesi yazıyor. Diyor ki işte burada Kur'an'da bir ayeti soruyor. Münafıklar öldükten sonra namazı kılınmaz şeklinde bir ayet. Buradan yola çıkaraktan acaba Aleviler yaşadığı köyde Alevi köyü, bu Alevi köyündekilerin işte Alevilerin namazı kılınır mı kılınmaz mı diye sual soruyor. Çok ilginç yani bugün halen maalesef Sünni kesimin, ben de mesela Muş Vartoluyum. Varto'da ciddi manada bir Alevi nüfus var. Dolayısıyla biz de çok tanımıyorduk, bilmiyorduk. İşte ben diyelim ailem Nakşi tarikatına mensup. Dolayısıyla biz orada Alevi olarak işte Kürtçe'de hromek diyorlardı. Ondan sonra ya bu Aleviler nedir, ne değildir? Sadece öcü böcü gibi korku dolu, yani sanki gayrimüslimmiş gibi adeta maalesef yıllarca zihnimizde öyle kaldı yani. İmam Hatip'e gittik. İmam Hatip'te okurken belli bir anlayış içerisinde okuyorsunuz ama diğerlerini yine yeterince tanımıyorsunuz. Bu düşünceler, bu fikirler, bu toplumun dinamikleri bunlar nedir, ne değildir? Gerçekten çok kuru bir şekilde kendinizi bir yere ait hissediyorsunuz. Dolayısıyla bu korkular üzerinden kamplar, kutuplaşmalar maalesef halen bir şekilde mevcut. Ha, Umuyorum ki, temennim o ki tabii kanaatimiz tabii ki burada gün geçtikçe bunların aslında bugün kitle iletişim araçlarıyla beraber her türlü işte ortamda bugün bunların konuşuluyor olması, insanların bilgiye daha rahat ulaşıyor olmasıyla karşılıklı olarak tabii sadece Sünniler için geçerli değil. Aleviler açısından da tabii ki Sünnilere bakışları. Diyelim ben bir önceki oturduğum evde karşımda bir Alevi komşum vardı. Bir gün işte kayınvalidesi vefat etti. O münasebetle ziyaretine gittik, oturduk, muhabbet ettik. Yani karşı tarafın da dünyası da dünya kadar maalesef ön yargılar, hurafeler olabiliyor. Tabii komşumu tenzih ediyorum da yani gayet güzel, iyi bir komşuluk hukukumuz vardı. Birbirimize karşı gayet hürmet, muhabbetimiz vardı. Olması gereken de tabii ki bu. İşte Bediüzzaman bu meseleyi şöyle açıyor. Diyor ki aslında İslam dairesinde Alevilerin duruşuna baktığımızda bunlar haşa İslam'a, Kur'an'a, şeriatın haricinde değil, tam tersi Hazreti Peygamber'e olan İslam'a, Kur'an'a ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a şiddetli bir muhabbetleri var. İfratkârane bir muhabbeti var. Hazreti Ali ile tabii ki biz burada Rafizi gibi ve çok daha bir sürü Aleviler içerisinde onlarca farklı fikir var. Yani Suriye'sinden, Azerbaycan'ından, İran'ından, Lübnan'ına kadar biliyorsunuz Şia Hilali deniliyor. Ta Yemen'e kadar, Zeydilere kadar burada bir sürü farklı formülasyondan bahsetmek mümkün. Mesela Bediüzzaman bilhassa Yemen'deki Zeydilerin çok daha mutedil olduğuna vurgu yapıyor. Genel itibariyle baktığımızda yine Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın İran'daki efendime söyleyeyim ulemanın yeryüzünü adeta ilimle dolduracağına dair İmam-ı Azam'a işaret ettiğine, yani İran'daki zekilerin zeki kabiliyetli bir toplum biliyorsunuz İranlar tarihte Persler, Farslılar hakikaten İslam'ın çok muazzam yine bir burada tecrübesi diyelim yani orada. Hatta şunu da zikredelim, biliyorsunuz cennet elsine cennet diye geçiyor. Hazreti İmam-ı Azam'ın işte Fatiha'da 5 kayıtla cevaz verdiği efendime söyleyeyim Fatiha'yı bilmeyenlerin işte efendim uzak yerlerde yaşayanların Farsça Fatiha okumalarına müsaade etmelerine dair olan görüşü zikredilirken yani Farsi lisanın aynı zamanda bir cennet lisanı olduğuna dair rivayet var biliyoruz. Şimdi bir önce bilmek, tanımak, sevmek lazım. Gerçekten efendim Bostan'ıyla, Gülistan'ıyla biliyorsunuz Sadi Şirazi'yle, Hafız-ı Şirazi'yle önce bizim Sünnilerin kendimize bakmamız lazım. Yani tarihi düşmanlıklar üzerinden tekrar etmeye gerek yok. Efendim Hazreti Ali'nin akabinde Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a karşı olan bir muhabbet. Dolayısıyla Ali Beyt'e olan bağlılık, Eyyime İsna Aşer, 12 imama olan bağlılık, bunlar tabii bizim de ortak noktalarımız. Yani tarihte efendime söyleyeyim nasıl ki efendim Ümeyye, Beni Ümeyye'yle işte Beni Haşim arasında kabile noktasında, aşiret noktasında rekabet yok mu? Var. Yani bunun iz düşürümü realist anlamda bakarsak yok mu? Siyasal anlamda yaşanmamış mı? Yaşanmış yani. Ki Bediüzzaman da buna vurgu yapıyor. Yani efendim o Kerbela'daki vahim hadisenin arkasında bir taraftan böyle bir damar da söz konusu diyor.
Gibi. Dolayısıyla işin siyasal boyutu efendim ta Arabistan'ın Necid bölgesinden çıkan hariciler, haricilerin Hazreti Ali'ye sonra ihaneti, bugünkü işte ta efendime söyleyeyim yani bugüne kadar gelen Suudi Arabistan'daki diyelim ki Vehhabiliğin bir kolunun adeta bir uzantısı şeklinde efendim belli yorumları söz konusu. Ama Bediüzzaman ilginç bir şekilde bunların hepsini anlamaya çalışıyor. Bunların hepsini mutedil bir şekilde ortak bir noktaya davet etmeye çalışıyor. Yani dairenin haricine atmak değil. Dolayısıyla Alevilerin de potansiyel olarak İslam'a, Kur'an'a aşık olduğunu, büyük bir aslında aşkla beslendiğini, burada ifratları varsa da ki namazımız kılınmış gibi bazı hadiseler veya farklı yorumlar olabiliyor. Bunları çok büyütmemek veya varsa bazı suistimaller, bazı yanlışlar, efendim bunların hepsini bütün Alevilere teşmil etmek, genelleştirmek çok büyük bir cinayet olur. Bediüzzaman'ın genel çerçevesi aslında toplumsal olarak bu barışı, bu sulhu, bu selameti, bu emniyeti, tarihsel bu kırılmaları adeta tadil etmek noktasında çok önemli aslında tespitleri. Şimdi baktığımızda efendime söyleyeyim buradaki mektup şunu söylüyor. Yani bir Müslüman fasık olabilir, günahkar olabilir, bazı ibadetlerini yapmıyor olabilir ama bunu dinden çıkarmaz. Yani münafıkların namazı kılınmazla alakalı ayetin münafık gerçek manada Allah'a inanmaz, peygambere inanmaz, İslam'a inanmaz. Yani münafığın sıfatını taşımak ayrı mesele. Gerçek münafık demek Allah'a İslam'a, Kur'an'a, Hazreti Peygamber'e inanmamasına rağmen inanıyor gibi görünüyor. Yani ikiyüzlülük yapıyor. Haşa Alevileri biz burada münafıklıkla itham edemeyiz şeklinde bir hatırlatmada bulunuyor. Dolayısıyla namazlarının kılınmaması böyle bir şey mümkün değil. Hatta o köyde 3 Ali'nin himmetiyle efendim o köyün çocukları, masumların Risale-i Nur'ları okuması vesaire uzun süredir kendisinin o köye, oradaki Alevilere dua ettiğini ve köyün aslında güzel bir numune olduğunu, çok güzel bir numune olarak adeta ileride de Sünni Alevi ittifakı noktasında Nursi güzel bir numune olduğunu zikrediyor. Bakın aynen şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki İnşallah yine orada imam olmak istenilen kardeşimiz Ali'nin himmetiyle ve Hafız Ali'nin radıyallahu anh varisi Küçük Ali gibi kardeşlerimizin gayretiyle onların hakkındaki duaların boş gitmeyecek. O köydeki iki kısım Sünni Alevi ittifak edecek. Bakın ittifak vurgusu. Yani İttihad-ı İslam'dan bahsediyorsak öncelikle tabii ki kalplerimizde, ruhlarımızda, zihinlerimizdeki ihtilafları ortadan kaldırmamız lazım. Yani ey Ali Beyt'i sevmek, muhabbet etmek, Ali Beyt'i sevenleri sevmek. Ya bunlar bizim itikadımızın gereği yani. Dolayısıyla Alevi, Alevi kültürü, Alevi işte Bektaşisiyle, efendime söyleyeyim Hacı Bektaş Veli başta olmak üzere hakikaten muazzam bir zenginlik, Muazzam Hacı Bayram-ı Veli gibi o silsile noktasından baktığımızda çok önemli bir kazanım bu topraklarda Anadolu başta olmak üzere.
Dolayısıyla birbirimizden uzak olmak, birbirimizi tanımamak burada maalesef asıl acı olan bu ve dış güçler, uluslararası güçler yeri geldiğinde maalesef iktidar anlamda, siyasal anlamda Suriye başta olmak üzere, Lübnan başta olmak üzere, efendim Hamas, El Fetih biliyorsunuz bir sürü birbirine vurma, kırdırtma, El-Kaide'yi şöyle büyütüyor, böyle kullanıyor, Boko Haram'ı. Yani bunları çok rahat potansiyel anlamda işte düşmanlaştıraraktan ve bu kin, nefret, intikam duygularını inanılmaz bir şekilde tahrik ederekten çok büyük toplumsal anlamda çatışmalara sebep olduğunu yakın zamanda halen maalesef görüyoruz. Onun için bu okumalar önemli, bu tespitler önemli. Bunları iyi teşhis etmek, iyi tespit etmek çok çok mühim yani. Çoluk çocuğumuza, ailemize tabii başta olmak üzere ve eğitim camiasında bunların daha sağlıklı bir şekilde ele alınması gerektiğini inanıyorum. Bu yönüyle Nursi'nin okumaları çok kıymetli olduğunu ifade etmek isterim.